Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte Ocak ayında doğanları neler bekliyor. İlk yarısında Oğlak, ikinci yarısında da Kova burcunu temsil ediyor. Bakalım onları yakın gelecekte neler bekliyor. Burada bazı işlerinizin artık böyle bir üst seviyeye taşıdığınızı görüyorum. Biraz daha zorlaşmış ama bunları atlatacaksınız. Niteliğinde 3 kişi bir yere gidiyorsunuz ve bu gittiğiniz yerde bazı kişilerle tartışmaya da girebilirsiniz. Şu anki durumunuzla alakalı yakın geçmişinizden gelen bir haberle bazı olayların gerçekleşeceğini görüyorum. İsminde K ve Z harfi bulunan kişilerde, yani soy isminde de olabilir, bir takım söylenimler var. Yani pek kulak asmayın derim bunlara. Çünkü bu kişiler sizi kıskandıklarını düşünüyorum. Agresif davranmayın çevrenize. Burada bir düşmanınız var. İkili vade içerisinde bu düşmanınızdan haber alacaksınız. İsminde S harfi var. İsminde M harfli birine bazı tavsiyelerde bulunabilirsiniz. 3, 2, 5 rakamları çıkmış bu kişinin yanında hayırlı haberlere vesile olacak ve ayın 17'si 27'si en geç 27 güne de bir takım şeyleri aştığınızı görüyorum ve böyle eğer çalışıyorsanız bir size layık olacak olan bir haber alacaksınız çalışma yerinde, bir kariyer, bir üst seviye olabilir. Eğer çalışmıyorsanız hayırlı bir şekilde fırsat doğacak size ve bu fırsatı kullanın derim. Çünkü yakın bir gelecekte hayırlı bir şekilde bir yolculuğunuz var ve bu yolculuk esnasında yaşayabileceğiniz bazı olaylar gelişecek ve biraz sıkıntılı olabilir ama sonucu hayırlı olacak. İki tane kişiyle tanışacaksınız bu yolculuk esnasında. Bir başka yere yönlenebilirsiniz. Yani gidecek olduğunuz yerden bir başka yere de yönlenebilirsiniz. O yüzden yolculuğunuzun sonunda da Böyle bazı kararlar alacaksınız ve bu kararlar üzerine ilerleyen dönemde böyle bir şeylere yapmaya kalkışacaksınız. Yani bazı olaylar gelişecek, tanımadığınız insanların arasında olacaksınız ve bu biraz sıkıntılı olsa da başaracaksınız. Burada çevrenizde bulunan bir kişiden böyle sinsilik görüyorum. Bu kişi yedili bir vade içerisinde, isminde L harfi var. Soy isminde de olabilir arkadaşlar. Bu sinsiliği sizin bir düşmanınız olan bir kişiyle birlikte olduğunu görüyorum bu kişinin de. Çok dikkatli olun. Çünkü sizden yaşça büyük olan birisine böyle sahtekarlık, bir takım alışveriş yapacak. O yüzden size de aynı şeyleri yapmasından biraz böyle yapmaması için biraz daha böyle çekimser davranın. Her dediğine kulak asmayın. Çünkü çok güzel insana böyle şeye getirebilir, yani aldatabilir. Sözleriyle insanı bağlayabilir. Yani o kişiyi melek gibi biri sanırsınız ama tam tersine. Çünkü ona yardımcı olan bir kişi var. Sürekli aynı işlerle uğraşan birileri. O yüzden böyle tip insanlardan uzak durmaya çalışın. Çok az tanıdığınız bir kişi bu. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çok yakın biri değil. Bir bayandan haber alacaksınız. Bu hastalıkla alakalı olacak. Bazı rahatsızlıkları var. Psikolojik anlamda da var. Sizin de olabilir aynı şekilde. Bir erkekten korktuğunuzu görüyorum burada. Sürekli zihninizde bu erkeğin böyle rüyalarınızda olduğunu görüyorum. Ve böyle geceleri uyandığınızı görüyorum sık sık. Baş ağrılarınız var. Halsizliğiniz var üzerinizde. Burada sizin oturmuş bir ermiş gibi biri görüyorum. Bir hoca gibi birisi, cübbeli biri var. Bakın siyah olan. Dipte tam şurası. Biri var. Bu kişi, bu iyi biri değil. Böyle birilerinden uzak durun derim. Çünkü sizin üzerinize negatif enerji saçmışlar olabilir. Yani toz halinde bir şeyle negatif enerji saçılmış olabilir üzerinize. Buna dikkat edin derim.
Burada sizinle alakalı böyle bazı rahatsızlıklarınız var. Hele ki gözlerinizle alakalı böyle bulanma, sabah kalktığınızda ağrı falan var. Burada ikili vade içerisinde bir bayana hayırlı haber alacağınızı görüyorum. Günlük hayatınızda bazı değişiklikler olacak. Ya çok sıkıntılı olmuşsunuz, feraha kavuşacaksınız ikili vade içerisinde. Ya da tam tersini yaşayabilirsiniz. Bu da size bağlı olacak. Kalabalık ortamlara girebilirsiniz, hanelere gidebilirsiniz. 2-3 haneye gidebilirsiniz. İsminde Y harfi veyahut soy isminde Y harfi olan bir kişiye böyle mutlu, huzurlu olacağınız bir ortamda görüşebilirsiniz. İki tane haberiniz var. Özellikle geceleri böyle iyi geçireceğiniz bir kişi var yanınızda, sürekli sizinle birlikte olmak isteyen, beşli bir vade içerisinde isminde G harfi var bu kişinin. Eğer ki siz izin veriyorsanız bu kişiye, tabii ki de sizin yanınızda olacağını görüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.